Kimi alkışlarla, kimi horonla, kimi selametle uğurlandı. Çünkü onlar koronavirüsü yenmeyi başardı. Şırnak'ta dokuz kişi devlet hastanesinde Covid on dokuz tedavisi görüyordu. Zorlu sürecin ardından sağlıklarına kavuştular. Aralarında altı muvazzaf askerin de olduğu yurttaşlar alkışlar eşliğinde taburcu edildi. Korona galipleri Başhekim Çağdaş Küçükerdoğan ve sağlık çalışanları tarafından uğurlandı.
Allah'a şükür de çok yardımcı olurlar. Herkes kendine dikkat etsin. Hani evde kalsınlar.
Trabzon'da da Trabzonlulara has uğurlama vardı. Doktor Selin Ünal'ın testi pozitif çıkmıştı. Vakfıkebir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Meslektaşlarının da yoğun çabasıyla sağlığına kavuştu. Doktor Ünal'ı mesai arkadaşları horon teperek uğurladı. Muğla'da ise karantina süresi dolan yüz elli bir kişi evlerine gönderildi.
Allah devletimize razı olsun. Sizden de hakkınızı helal edin.
Yurt dışından getirilerek kentteki öğrenci yurtlarında gözlem altına alınmışlardı. on dört günlük karantina süreleri doldu. Tahliye işlemlerine başlandı. Polis ekipleri de yurt ve çevresinde geniş güvenlik önlemi aldı.
on dört gündür buradaydık. Güzel bir süreç geçirdik. Her şey için çok sağ olun.
Son sağlık kontrolleri de yapıldı. Yetkililerin sosyal mesafe kuralına dikkat ederek uğurladığı vatandaşlar otobüslerle memleketlerine doğru yola çıktı.